Elma yiyorum. Elma yiyorum ben.
Evet. Aferin benim kızıma, saçını toplayayım mı?
Yok, annem topladı.
Dur ben biraz daha bozulmuş.
Hayır.
Toplayayım.
Tamam.
Selamun aleyküm. Nasılsınız canlar, iyisinizdir?
Toki.
Ben biraz yürüyüş yapacağım ama.
Gerçekten.
Bunlar ders çalışsınlar. Bugün çıkmadım hiç, biraz yürümem lazım. Yürüdüm mü rahatlıyorum.
Neden?
Çok güneş vardı. Kapatmıştık, şimdi açabiliriz. Şöyle tepeye. Bunda yarım saat mi kaldı?
Tabii toplama.
Bir saat mi kaldı? Ay. Yarım sayfa mı kaldı, bir sayfa mı kaldı?
İki.
He?
Bir sayfa kaldı.
Bir sayfası bitti canım, iki sayfaydı dersin biliyorum.
Bir sayfaydı.
Çok sıkmayacağım. Tamam mı?
Az sık.
Ya az sıktım, tepeden yaptım.
Babaanne ne yapacağım?
Hmm.
Ne yapacağım?
Oldu mu güzel?
Ne yapacağım?
Ben buna ne modeller veririm de izin vermiyor.
Babaanne hani bir keresinde sen topuz yapıyordun. Hani renkli tokalar.
Ee, ne güzel ortası o yok. Ben ona pullu tokalar alırım. Boncuklu ee, beyaz böyle.
Babaanne sen yürüyüş mü yapacaksın?
Evet yavrum, yapamaz mıyım?
Neden? Neden yapacağım?
Sen okula gidiyorsun, yoruluyorsun. Ders yapıyorsun, yoruluyorsun. Ama ben de yürüyüş, yürüyüş yapmak zorundayım, rahatlıyorum. Ama büyükler yürüyüş yapınca rahatlar. Anladın? Esra şunlara bir su döksek kızım ya.
Çiçekleri mi?
Ha, çiçeklere.
Yani çiçekler
Sen bir kova versen bana, ben dökerim.
ben yapacağım.
Tamam, sen de dökersin. Şunları. Bunları bana gösteriyor. Odur budur. Yusuf Yusuf.
Şimdi olmaz.
Koyun.
Oraya ben oturacağım. Oraya ben oturuyorum.
Şimdi su dökemeyiz maalesef.
E buraya otur. He?
Şimdi su dökemeyiz.
Yusuf var ya, Yusuf suyla oynuyor, o yüzden döküyorum.
Ee, o yüzden korkuyoruz Yusuf'un yanında su, suyu almaya vallahi.
Evet.
Yusuf bizim macera. Yemeğimizi yedik. Yemekten sonra iyi oluyor benim yürüyüş yapmam.
Ben de
Belki biraz yokuş yoruyor ama olsun. Ne yapalım?
babaanne bir şey diyeceğim.
Sen de mi gelmek istiyorsun? Ders bir sayfa ders var.
Hayır, baban geliyor.
Bir sayfa ders var, baba da geliyormuş. Diyecek benim kızım nerelere gitti bakayım. Sonra ben söyleyemem bir şey. Ne diyeceğim? Uçtu bahar oldu derim. <laughs> Diyebilirim değil mi öyle?
Hı hı.
Aşağılarda çekeriz devamını. Görüşürüz.
Ben tutayım.
Tamam, sen kapat.
Sen söyleyeyim.
Kapat. <laughs> Evet, sokağa çıktım. Şöyle batan güneşi dedim. Sizle birlikte izleyelim. Çok güzel manzara ya. Hava kararmadı ama güneş batıyor. Gördüğünüz gibi. Çok da güzel görüntü. Rahatlıyorum ya. Azıcık yemekten sonra yürüyüş yaptım mı iyi oluyor. Ne koparıyorsun? Ne bulu arıyorsun? Kertenkele yakalamış. Denizle birlikte birleştirme çok tatlı oluyor ya. Şöyle sallamadan tutup çekebilsem. Yürüyorum ya. Bilmiyorum sallıyor muyum, sallamıyor muyum? Artık sallamıyorum ya eskisi gibi. Alıştı elim. Bir zamanlar ne sallıyordum zangır zangır. Hatırlarsınız. Hmm. Bizim buralar akşamları böyle. Çok fazla ses olmuyor. Herkes işten arabasını koymuş. Gördüğünüz gibi. Burası kim bilir kimler yaşamış bu evde. Artık ev bile gözükmüyor. Bağ bahçe gitmiş. Dur bakayım köpüş orada mı? Bir tane var. Ha yok, hiçbiri yok bugün. Bak yok hiçbiri. Bir tanesi çok havlıyor geçerken. Böyle karşılık versin üstüne atlayacak. O yüzden çabuk geçiyorum. Hiç gerek yok sataşmaya. Öbürü hiç dokunmuyor. Araba geçerse geçer, geçmezse. Hele karanlıkta var ya. Herkes cesaret edemez buradan geçmeye. Çünkü şu aşağıda köpek var. Bu burada iki tane var. Onlar hava karardı mı oradalar, yoldalar. Dokunmayacaksın yoksa ellemiyorlar, bir şey yapmıyorlar. <clears throat> Sataşırsan ileriye geriye o da sana sataşır. <clears throat> O da kendini koruyacak tabii ki.
Şöyle yokuş aşağıya iniyorum. İşte inerken güzel oluyor. <laughs> Çıkarken de hiç kafamda başka şey düşünüyorum. Anlamıyorum bile bazen çıktığımı. Ay köpüşe bakar mısınız? Buradan her geçtiğimde ya havlar ya da merhaba dedim mi öyle bir bakıyor ki. <laughs> Vay seni dedikoducu vay. Aşağıda yukarıda ne var haberin var mı? Ne var aşağı mahallede? Bak kızdı. Ah kediye kızdı. Kediye zırlıyor. Hmm. Vallahi bayağı bir motorcular gelmiş. Onlar da akşam güneşini seyredecekler galiba. Şu güzelliğe bir bakın ya, çok güzel. Kayıkla sefaya mı çıkmışlar, ne yapmışlar?
Yani hoş gidelim. Yok yok, eğer gelmezse
Sahil boyu yürürüm aşağıya kadar. Belki Çubuklu'ya kadar da giderim. Belli olmaz benim işim. Manzara çok güzel. Ne güzel gelmişler.
Ne
Muhabbet.
mecbur gitti. Çocuklar bayıldı geldiler. O kadar sevdim ki
Ay telefon geldi. Abdullah Can'la konuştuk da. Ne yapıyorsun anneanne, nasılsın? İki güne bir o da arar beni maşallah. İnsan mutlu oluyor ya arandığı zaman. Ne güzel bayanlar oturuyor. Zevkli oluyor burası ya. Yerim ben seni. Gel buraya gel, korkma. Seni yemem. <coughs> Ay burası da aşağıya inecekmişim. Kapıymış dayandığım yer. Ulan insanlar oturuyor böyle akşam sefasına çıkmışlar.
Ama inan senin öyle
Ben de şöyle yürüyeyim ya. Hep aynı noktada değil mi? Ay, bu da bir yemeğini buldu herhalde, mücadele. Ah bak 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 bak. Nasıl bulmuş bak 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 bak. Nasıl bulmuş, nasıl bulmuş.
Sonu bile
Bayağı da araba sesleri geliyor ya. Şöyle dedim. Kenardan kenardan gideyim ağaçların arasından. Aşağı ineyim Paşabahçe'ye. Bu tarafa yürümeye karar verdim. Bir ara Beykoz'a yürüyordum. Dedim bu, bugün bu tarafa yürüyeyim. <clears throat> Vallahi insan havadan mıdır nedir? Bunalıyor, sıkılıyor. Yok yeri yani, bir şey yok. Çok şükür hamdolsun Allah'ıma. Bir anda böyle ateş basıyor. İnşallah hasta olmam. Kendimi dışarıya atıyorum. Ha, bisikletli çocuklar birbirleriyle konuşuyorlarmış. Ben dedim bana mı söylüyorlar acaba? Söyler söyler. Öyle değil mi? Bir dertleri olur Allah korusun. Ne güzel oturuyor herkes. Şöyle geçeyim. Çamura girmeyeyim. Islatıyorlar ya şeyleri. Ay. Benim de böyle bir özel şeyim var işte, yürüyüş yapacağım. Açılacağım şöyle. Ama gerçekten ayaklara yavaş da olsa merdiven de ineceksin. Merdiven de o kıkırdaklar çalışsın. Ay sürat motoru sanki. Dur göstereyim. Çok hızlı döndü gitti. Ama bir daha geldi. Allah Allah. Dur bakayım bir daha dönecek mi? Şey. Allah Allah. Sürat motoru gibi gitti geldi. Sizinle paylaşayım dedim ama hareket etmiyor şimdi bak. Bayrağı gözüküyor kenarda. Bu köşede akşamcıların köşesi. Bekleteyim. Baksanıza burayı yıktılar, çok güzel yaptılar dışını. Eski kayıyordu bir bina. Sağlamlaştırdılar. Burada da bir yer vardı. Yıkmışlar. Her şeyi değiştiriyorlar vallahi. Şöyle. Bizim caddedeki evleri göstereyim. Villaları. <laughs> Bütün villaları göstermiyorum. <laughs> Heyecanlanıyorum o zaman. Ay çok sıfır burası da. Ay Bim'den bir çubuk kraker alayım kendime.
Baksanıza villalara. Buralar hep villa. Böyle. Denize sıfır. Tabii içini kapısını da göremezsin. Kapılar şey demirden. Şimdi boş geçmeyelim. Ee, çubuk kraker, çubuk kraker. Yusuf gibi ben de çok seviyorum çubuk krakeri. Bir tane ona, bir tane kendime, bir tane Sare'ye. Yetmez mi? Yeter. <clears throat> Ay, ay. Ne alsam bilmiyorum. Hiçbir şey almasaydım. Yeter ki çubuk kraker çok bile. Her şey pahalı. Her şeye koşamıyor İnsan her zaman.
E, görsel farkı var evet, hani defter kabı.
Kasaya bakabilir misiniz? Tamam, bir tane. Evet, çıktım. Çubuk kraker bir tanesi benim, bir tanesini eve götürürüm. İki tane aldım. Tabii açarsam belli de olmaz. Çabuk dönersem açmam. Ya. <coughs> Burada da ne üzüm oldu mübarek, ne üzüm oldu ya. Pardon. Şöyle tahta ev ama çok güzel bir ev ya. Ay dala takıldı telefonum. Hmm, bu da çürümüş, kesmişler. Bayağı bir sarkmış. Ay Yunus'u yakaladım.
Merhaba.
Gerçi o beni aradı da neredesin anne, yürüyüş yapıyorum annem dedim.
Aynen. Şimdi eve doğru çıkacağız.
Şimdi eve çıkacağız Allah izin verirse.
Binelim annem buna.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.